Şimdi gelelim, çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki biz işimizi yapıyoruz ama tablolara baktığımızda öğrenci sayımızda bizi ürküten, rahatsız eden bir azaltma da söz konusu. Bunu da beraber çözmemiz gerekiyor. Şimdi bu konuda benim size bir eleştirim var. O da şu. Bu konularla ilgili olarak gerek siyaset, gerek medya sektöründe yapılan eleştirilerle ilgili olarak çıkıp kendinizi savunan topluca yaptığınız kaç tane basın açıklaması var? Kaç tane açıklama var? Kendi hakkınızı korumak konusunda şöyle bir şey yapmış durumdasınız. Zaten bakanlık çıkıyor, gerekli açıklamaları yapıyor. O da bir yere kadar Zafer Bey. Şimdi ben diyorum ki bakın bizim elimizde rakamlar var. Çok üst düzey hizmet sunan veyahut da üst düzey ücret alan okul sayısı üzerinden bir eleştiri yürüyor özel okullara. Şimdi biz rakamımıza bakıyoruz sürekli sistem üzerinden. 12.000 tane özel okulun içerisinden 22, en son baktığımızda 22 okul bu bahsedilen ücret skalasında ücret talep ediyor. Şimdi matematik biliyoruz hepimiz. 12.000'in içerisinde, 12.000 küsürün içerisinde 22 tane okul üzerinden bir genelleme yapılıyor. Buna çıkıp cevap vermeniz lazım. Konuşmanız lazım. Aynı şey öğretmenlik mesleği kanunu görüşülürken çalıştırdığınız öğretmen arkadaşlarımızın ücretleriyle ilgili aynı şekilde kamuoyunda çok farklı bir algı oluşturuldu. Biz yine genel müdürlük üzerinden sizin öğretmenlerle ilgili ücret politikalarınızı izliyoruz. Zaten bu koşulların, yani belirli koşulların altında öğretmen çalıştıran özel öğretim kurumlarını biz uyarıyoruz. Siz de uyarıyorsunuz. Tedbirimizi alıyoruz. Çünkü hiçbir öğretmen arkadaşımızın hakkının yenmesi, emeğinin karşılığını alamaması bu salon, sadece benim değil, bu salondaki hiç kimsenin arzu etmediği bir şeydir. Biz hepimiz hak edenin hak ettiği ücreti almasından yanayız. Bu bizim ortak politikamız. Şimdi bu tür konularda şöylesine büyük basın toplantıları yapıp kamuoyuna bilgilendirme yapmıyorsunuz.
Biz bu konularda açıklama yapmak durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla o zaman da Müzeyyen Hanım'ın partisi bizi özel okulların avukatlığını yapmakla eleştiriyor. Siz <laughs> şimdi dolayısıyla benim sizden isteğim şu arkadaşlar. Yani bunlar işin esprisi, latifeyle karışık söylediğim şeyler. Birlikte çalışacaksak gerçekten birlikte çalışmalıyız. Siz bizden talepte bulunacaksınız. Biz taleplerinizi yapacağız. Siz kenarda bekleyeceksiniz. Bunun adı birlikte çalışma olmaz. Ben açıkça hani gelin beraber çalışalım diyorum. Metin Bey'e de, Metin Bey nerede? TOBB'a hata orada. Ona da aynı şeyleri söylemiştim yani TOBB'u da dahil ederek bu sürecin içerisinde hep beraber birlikte çalışalım. Eleştiriye de beraber göğüs gerelim. Politika önermelerimizi de beraber yapalım. Bakın siz biliyorsunuz, sizin burada biraz önce söylediğiniz şeyler, talepleriniz, özellikle SGK primleriyle ilgili talepleriniz, bu benim yani 10 yıl önce de bunun mücadelesini yapacağımı ve yaptığımı size söylemiştim. Aynı şekilde vergiyle ilgili düzenlemeler de o şekilde. Hatta o zaman başka bir şey daha yapmıştık. Yine çok eleştirildiğimiz konulardan bir tanesiydi. Ben özellikle konuşmama başlarken kamu hizmeti kimler eliyle görülür kategorisini oluşturmaya çalıştım. Biz şöyle yaklaşmıştık. Bir öğrencinin kamuya maliyeti, o zamanki kalkım DPT sonra Kalkınma Bakanlığı oldu. Hesap ettik. Bir öğrencinin kamuya maliyeti ne kadar? Ve dedik ki bu maliyeti biz özel sektöre teşvik olarak verelim. Öğrenci başına. Hepiniz iyi hatırlayacaksınız. Başlattık. Önemli bir can suyu oldu ve bu politikaların belki bugün konuştuğumuz rakamlara gelmesinde de önemli katkısı olduğunu düşünüyorum. Bu ve benzeri konularda birlikte hareket ettik. Ben sizin hakkınızı savundum. Doğru olan şeyleri savundum. Fakat gelinen noktada bu çalışma tek taraflı olunca sonuç alamıyoruz. Ben sizi geçen beni ziyaretinizde de söyledim. Bütün bunları birlikte yapalım. Birlikte yapalım derken Siz bize bu konularda ilişkide bulunduğunuz alanlarda, iş dünyasında, siyasette, medyada siz bu konulardaki kanaatlerinizi açık açık söyleyin ki bunları hayata geçirmekte biz de mesafe kat edebilelim. Bu konuda birlikte çalışmayı arzu ediyorum ama dediğim gibi birlikte çalışmak. Yani siz bize iş vereceksiniz, biz yapacağız, siz de kenarda bekleyeceksiniz, onunla da birlikte ortak çalışma olmaz. Paydaşlık da böyle bir şey değil zaten.